Ayşe yavrum dostayı dinle bak senin için istek verdim anam yerim seni yavrum. Benim. Bir sabı kaç kere dedim bırak peşim artık diye ya yeter artık ya. Bak aşkım sana şiir yazdım dinle bak anam benim. Ayağımıza yetmez Ulu Cami minayesi Bize ancak ayıyır Bakırköy Tımarhanesi. Sevgilim ben seni inek gibi sevdim sen de bu sevgi katı gibi tettin. Sevgilim aşkınla başım belada seni düşürürken uyumuşum herhalde. Ya ettim bak dinle o zaman bir tane de ben sana söyleyeyim. Kaya kaya gözlerin yere değsin dizlerin. Akşam bize gel de yumruk göğsün gözlerin. Bak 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 ama kapa. kapatma telefonu kapatma kızım bak kaçayım seni. Allah'ına git ama kaçayım seni. Kitap... ya kardeşim kaç hafta oldu bir türlü ayağı edemedik biz ya. Bak paya desem paya babamda çok. Paya desem kulağı yok. Oho nedir bu başımız Aç aç.